Selamlar arkadaşlar, bu videoda kudret narının faydalarından bahsedeceğiz. Kudret narı içeriğinde bulunan vitaminler, mineraller ve antioksidanlar sayesinde birçok sağlık sorununa karşı faydalı bir besindir. C vitamini ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu sayede bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur ve hastalıklara karşı direnci arttırır. Kudret narı sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Kabızlık ve hazımsızlık gibi sorunları giderir. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Diyabet hastaları için faydalıdır. Kolesterolün dengelenmesine yardımcı olur. Kötü kolesterolü düşürür. İyi kolesterolü yükseltir. Kudret narı kalp sağlığını korumaya yardımcı olur. Kalp damar hastalıklarına karşı korur. İçeriğindeki antioksidanlar sayesinde kansere karşı koruma sağlayabilir. Eklem ağrılarını gidermeye yardımcı olur. Artrit ve romatoid artrit gibi hastalıklara iyi gelir. Cilt sağlığını korumaya yardımcı olur. Cildin yaşlanmasını geciktirir. Kırışıklıkları önler. Saç sağlığını korumaya yardımcı olur. Saç dökülmesini önler, saçların daha güçlü ve parlak olmasını sağlar. Kudret narını tüketmeden önce doktora danışmanız önerilir.